Ay size bayılıyorum ben.
Merhaba güzellik.
Öleceğim heyecandan.
Senden birkaç yarışmacı önce ne oldu biliyor musun?
Bilmiyorum.
Yine aynı şekilde böyle bir resim.
<laughs>
Gel sen.
Bayılıyorum ya valla. Ya var ya ben seni böyle gıcık etmeye bayılıyorum böyle.
Acayip gıcığım şu an.
Özellikle bekliyorum biliyor musun? Böyle sen, sen dönünce özellikle bekliyorum.
Acayip.
Hayır zaten döneceğim var yarışmacıya ama son ana kadar bekleyeyim diyorum böyle bir sinirlen. Çünkü sen sinirlenince kontrolü kaybediyorsun hadise. Kontrolü kaybedince yarışmacı bana geliyor. Şu an bak üzere bak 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 gözlere bak. Geliyor. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
İsminiz?
Nilay.
Nilay valla e, şarkının başında aslında beni aldın. Yani performans olarak vokal performansı çok yani tadında çok güzel yorumların vardı duydum. Sonlara doğru biraz sallansan da e, ben dönmeyi kafama daha başında koymuştum zaten.
Heyecan. Hadi öyle olsun.
Oley.
<laughs>
O inanmamış.
İnanmamalar mı?
İnanmamış.
Yani şimdi
Ne oldu?
Ben ne zaman ben ne zaman döndüm ve sana bakarken hislerimi belli etmedim mi yüz ifademle?
heyecan var. Normal. Evet.
Nasıl ettin bir göstersene.
Ee, beni ipten aldınız şu an.
Mesela ben şarkı bu gece benim gecem. Bir bak bakayım. Bu gece benim gecem. Yağmur.
Ya ne yapıyoruz biz şu an ya? Bu gece. Bu ne ya?
<laughs> Ben bakışı merak ettim.
Ne yapıyorsun?
Tamam Nilay.
Ben de seninle oynuyorum bu oyunu. Bu ne ya?
Tamam şöyle yapalım.
Of!
Nilay sen şarkıyı söyle. Sen o bakışı bir yap. Ben merak ediyorum o bakışı. Çünkü ben de yapacağım onu sonra. Üç, dört.
Bu gece benim gecem, bu gece bizim gecemiz.
Oynamam gerekiyor.
Cama vuran her damlada seni hatırlıyorum.
Of, tam şuraya dokundum.
Ve sana susuzluğumu.
Süper. Süper. Süper.
Yani şu var ya çok çok oh be.
Bir daha söyle bakalım Murat ne yapacak?
Buyurun.
Bu gece benim gecem, bu gece benim gecem. Cama vuran her damlada seni hatırlıyorum. Ve sana susuzluğumu.
Sinema şart oldu. Sinemaya gitmesi. Seninle değil canım.
Ha.
<laughs>
Keşke benimle olsa.
Ne dedi duymadım. Ne dedi?
Ben duymadım.
Keşke öyle olsa dedi.
Ha. Sinemaya.
Yani.
Popcornla mı? Beraber.
Popcornsuz da olur ya. Hani gidelim de.
Aa Murat.
Oo.
Seninle.
Hadise.
Söz mü var? Söz.
Peki bir dakika, bir dakika.
Hadise sen bir veda konuşması yap.
A- Aslı ne diyecek abi?
Söz mü var?
Aa.
Eyvah.
Bir dakika.
Hayır ben, ben...
Sevgili var, aşığım diyor, seviyorum diyor. Sus abi, sus.
Hayır her zaman bir dakika, bir dakika.
Allah Allah. Hemen bir şey söyle Murat.
Biz baş başa gideriz demedim. Aslı, ben Nilay gideceğiz yani.
Öyle mi?
Herhalde yani bak.
Bunda ne var Hadise?
Öyleyse olmayabilir ama.
Aa.
Benim de düşünmem lazım.
Eyvah.
Teşekkür ederiz.
Evet. Hadise, Nilay'a son söylemek istediğim şeyler varsa
Son olarak bir şey söylemek ister misin giderken? Hani kapıdan geçirirler ya insanları böyle. <laughs>
Bir şey demeyeceğim.
Ama şu anda işler de değişti. Onu da söyleyeyim sana. Bak gerçekten değişti.
Bilemiyorum.
Değişmemiş.
Çok kararsızım ve çok heyecanlıyım.
Sen nasıl mutlu olacaksan öyle olsun güzelim.
Peki soralım.
Sen nasıl mutlu olacaksan.
Evet, önce sebebi sonra kararını.
Yani iki iyi müzisyen, sanatçı, yani karakter olarak, müzik olarak, her şey olarak çok kararsız kaldım. Eyvah. Son bir şey alabilir miyim beni kandırmak için?
Son bir şey.
Evet.
seni kandırmak için.
Ee, ben...
Evet.
Ben aslında Sibel Can'ım.
Güzeldi.
Ya. Ya. Nasıl ya kandırmak değil de seni nasıl mutlu edebiliriz? O önemli bence. Bu süreçte
Ben en iyisi cevabımı vereyim o zaman. Olur mu?
Verdin mi kararını?
Verdim.
Evet.
Hadise diyorum.
Bravo!
çok sevindim.
Hadise diyor.
Sevindim. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek Hoş geldin takımıma.
Tamam, sağ olun. Görüşmek üzere.